Oksijensiz kalmaları nedeniyle sebep olabilir.
Peki ilaç olarak kullanılabilir dediniz. Eee, deniz salyaları temizlendiğinde daha
Çalışılıyor. E, bunlar toplanıp e, hem hani çevreye verecekleri zararın önüne geçilmesi hem de bunların bir ürüne dönüştürülmesi hedefleniyor.
Ağzına sağlık hocam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Yani biraz mütevazı hocamız ama e, bize diyoruz ki Bursa'daki, Bursa Teknik'teki cevherleri siz edinin, teşvik, e, tespit edin. E, geçen bilmiyorum izlediniz mi? Şimdi Amerika'da e, cırcır böceklerinin değerlendirmek gerekiyor. Yani bu sadece müsilajla ilgili değil, ekosistemde de hocam sezon sezon hep de çünkü belediyemizde e, ortak olduğu, uzman olduğu alanlarda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bilimsel. Hocam şunları yapacağız. Bize bu konuda adam var mı? Ne diyorsanız biz ona, onunla ilgili çalışalım. Siz talep yapın, biz de çalışalım. Değil mi hocam?
Evet, evet. Bacillus püskürtüldü.
Bacillus bakteri serptiler. Kimyasal değil. Bursa Teknik Üniversitesi Bursa'mıza kazandırılmış genç bir üniversite olmasına rağmen kadrosu, fiziki mekanları ve bilimsel çalışmalarıyla durmadan ilerlemektedir. Geçen sene yirmi iki kırk dört Sanayi Doktora Programı'nda biliyorsunuz Türkiye birincisi olmuştur. Bu teorik bilgiden ziyade sektör ve istihdam oluşturan insanların problemlerini çözme anlamında çok aktif olduğunun en önemli göstergesidir. O anlamda biz sahaya inen ve pratik somut ürün üreten, hizmet üreten proje endeksli çalışmaları yapmaya çalışıyoruz. Bu anlamda belediyemizin de faaliyet alanlarına giren her ne varsa sosyal, bilimsel, teknolojik, efendim e, topluma hizmet anlamında her türlü çalışmalarda bütün gücümüzle hizmetinizdeyiz. İnsana dokunmak için, doğaya faydalı işler yapmak için elimizden geleni yapıyoruz. Son zamanlarda ülkemizde e, haberlerden takip ettiğimizde üzülerek e, gördüğümüz denizlerde oluşan müsilaj e, konusu bir doğa afeti biliyorsunuz. Yılların birikimi sonucunda e, zaman zaman bu tip olaylar oluyor.
Sebeplerini ortadan kaldırmanın yanı sıra mevcut duruma da bir e, müdahale etmek gerekiyor. O anlamda üniversitemizde çok uzman hocalarımız var. Profesör Doktor Mete Yılmaz hocamız, Biyomühendislik Bölüm Başkanımız, aynı zamanda Bilimsel Projeler Birimi Başkanımız, hocamız bu konuda çok uzman, son derece uzman bir arkadaşımızdır. Ve projelerini başlattı. Bu müsilajın, kendisi biraz daha izah edebilir. Müsilajın <clears throat> tarımda kullanılması, hayvan yeminde kullanılması, bazı kimyasalları elde etmede ham maddeleri kullanılması dünyada bilinen bir e, işlem. E, ama hassas noktaları var. Nihayetinde bu bir canlı ve canlının içerisinde bir sürü e, elementler var. Bunlara ayrıştırma yapıyorsunuz. E, o anlamda güzel bir çalışma başlattı. Belediyemizin de yapmış olduğu e, temizleme çalışmalarından elde ettiği ürünleri inşallah somut ekonomiye kazandırırız. Müsilaj bir taraftan başımızın problemi gibiyken e, Bursa çiftçisinin e, bereket veren bir gübresine dönüşebilir. Bunun yanı sıra ormanlarımızda oluşan e, zararlılar, drone eğitimi biliyorsunuz. Efendim, geçen sene kayın ağaçlarına musallat olan bir asalak tırtıl vardı. Onun mücadelesinde bakanlığımızın da sayfasında takdirle haberleri yapılmıştı. Onda arkadaşlarımız çalıştılar. Diğer taraftan kestane ile ilgili kanser hastalığı var. Onunla ilgili çalışıyorlar. Kısacası e, belediyemizin çalışmış olduğu alanlarda Yeşil Bursa'mızın yemyeşil olması için, daha yaşanabilir olması için Bursa Teknik Üniversitesi e, sizlerin hizmetinizdedir. E,
Tabii belediyemizin sorumluluk alanlarında e, bilimsel, teknik e, ihtiyaçlar çerçevesinde araştırma geliştirme projelerinde üniversitemize çok yakın bir işbirliğimiz var. Üniversitemizin bize yaklaşımı, buradaki şehir sorumluluğunda üstlenmiş olduğu görevleri de dikkate aldığımızda gerçekten bu işbirliğinin inşallah şehrimize, bölgemize çok ciddi kazanımlar olacağını düşünüyoruz. Tabii son günlerde biraz önce değerli rektörümüzün de belirttiği üzere Marmara Denizi'ne meydana gelen bu deniz salyası tüm ülkeyi etkiledi belki. Çevre duyarlı olan herkes bu konuda endişelendi. Ama tabii bunun meydana geliş nedenleri ve sonrasında alınacak tedbirler, bir daha meydana gelmemesi için yapılacak çalışmalar, eylem planının ortaya konulmasıyla alakalı hem Çevre Şehircilik Bakanlığımızın hem Marmara Denizi'ne komşu büyükşehir belediyelerimizin hem de e, yine e, rektörlerimizin, hocalarımızın çok güzel çalışmaları var. Biz bu sinerjiyle birlikte e, şehrimiz adına, bölgemiz adına neler yapabiliriz? Bununla ilgili e, görüş alışverişinde bulunmak, istişarede bulunmak üzere bugün buradayız. Geçmişte de yine e, hem e, Çevre Koruma Kontrol Daire Başkanlığımızın, hem Park Bahçeler Daire Başkanlığımızın, hem Akıllı Şehircilik ve İnovasyon Daire Başkanlığımızın üniversiteye çok yakın e, çalışmaları, projeleri oldu. Bununla alakalı hem e, Yerel kalkınma ajansları nezdinde hem bakanlık nezdinde de çeşitli projeler hazırladık. İnşallah onlarla ilgili de önümüzdeki süreçte çok güzel e, duyurularımız olacak. Bunlarla alakalı e, yakın işbirliğimizi arttırarak sürdürmeyi e, düşünüyoruz. Bununla ilgili e, bugüne kadar hem üniversitedeki hocalarımızın hem e, rektörümüz liderliğindeki e, akademisyenlerimizin bize sağlamış olduğu katkılardan ötürü de ben çok çok teşekkür ediyorum hocam. İnşallah bu ve bunun gibi doğal olayları, sorunları, problemleri çözme konusunda bir irade beyanımızı da ifade etmiş oluyoruz.
Bunlar çok değerli maddeler çünkü bunlardan çeşitli ilaç katkı maddeleri elde edebiliyorsunuz. Antiviral özellikleri var, antibakteriyel özellikleri var. Toprağın özelliklerini iyileştiriyorlar, tarımdaki verimi artırıyorlar. Bizim yıllardır laboratuvarda üretmeye çalıştığımız bu madde Marmara'da kendiliğinden doğal olarak ve tonlarca ürüyor. Dolayısıyla bu bir çevre felaketi olarak görülse de, ki öyle, çünkü sucul canlılara zarar veriyor. İşte ne bileyim deniz dibine çöktüğü zaman deniz canlılarına, dipteki canlılara zarar veriyor ama bunu bir şekilde toplarsak, toplayabilirsek e, ve o içindeki o değerli maddeyi ayrıştırabilirsek e, bunu biyoteknolojiye veya tarımımıza veya başka alanlara kazandırabiliriz diye düşünüyoruz. Nitekim bu Mudanya kıyılarına ilk geldiği zaman biz örneklerimizi topladık. E, laboratuvarımızdaki öğrenciler bunların karakterizasyonlarına başladılar. İçindeki o hücrelerin salgıladığı değerli polisakkarit yapısındaki maddeyi e, diğer maddelerden ayrıştırdılar ve e, bunların karakterizasyonlarına başladılar. İşte bunlar hangi yapılardan oluşuyor kimyasal olarak ve biz bunları hangi alanlarda değerlendirebiliriz? İlk başta bizim e, değerlendirmek istediğimiz e, tarım alanı. Toprağın özelliklerini iyileştirecek mi? E, tarımsal üretimi artırabilecek mi? Biz bunları gübre olarak kullanabilir miyiz? E, artı biz bunları e, biyopestisit olarak kullanabilir miyiz? Yani tarımsal zararlara karşı önleyici bir e, madde olarak kullanabilir miyiz kısmının araştırmasına başladılar. E, bu konuda aldığımız e, bir e, bizim şey var, e, proje var. O projenin içine dahil edeceğiz bunu. E, diğer taraftan e, Teknofest yarışmalarına katılmak için öğrencilerimizi şimdiden e, bu projeye dahil ettik. Önümüzdeki sene e, bu deniz salyasından elde edilen ürünü e, Teknofest'te e, ürün olarak sunacaklar ki üniversitemiz Teknofest'te e, yüzün üzerinde takımla katılıyor ve e, ciddi oranda destek veriyoruz biz Teknofest'te katılan öğrencilere, takımlarımıza. E, ve e, ulusal veya uluslararası projelerle bunu e, çeşitlendirmek istiyoruz. Diğer taraftan belediyeden, belediyemizden belki rica edebileceğimiz şu olabilir. E, eğer belediyemiz bunları topluyorsa, e, topladığı ürünün bir miktarını biz belki kurutup e, deneylerimizde kullanabiliriz ve e, Belediyenin belki bir şirketi var, Tarım A Ş zannedersem. Eğer ki uygun imkanları varsa, toprağın özelliklerini iyileştirmede kullanabilme şansımız varsa, bir deneme alanı bize ayırabilirse çok memnun oluruz. Beraber bir çalışma yapmış oluruz. Biz tarımda kullanılan kimyasalların yerine geçebilecek doğal ürünler geliştirmek üzere bir proje verdik. Biyopestisit projesi. Bu kimyasalların yerine tamamen bitkilerden veya işte yararlı mikroorganizmalardan elde edilen ürünleri bu zararlı kimyasallar, pestisitler yerine kullanarak bunların oluşturduğu zararın önüne geçmek istiyoruz. Çünkü neden? Neye bakacağız? İşte insanlara zarar vermemesine bakacağız. Doğaya zarar vermemesine bakacağız. Balıklara, balık embriyolarına zarar veriyor mu? Ee, insan hücrelerine zarar veriyor mu? Bunları inceleyeceğiz. Ve tamamen doğada çabuk bozunabilen e, ve zararsız e, yeni ürünler geliştirmeyi hedefliyoruz ki e, çocuklarımız e, sağlıklı, e, iyi besinler tüketebilsinler. dokuz e, partner var, beş farklı ülkeden. E, Türkiye, Yunanistan, Almanya, e, Tunus, e, İspanya'dan farklı ekipler var. Bunlarla bir sinerji içinde, işbirliği içinde. Çünkü farklı uzmanlıklar bir araya gelecek. Oldukça kapsamlı üç yıllık bir proje gerçekleştireceğiz. TÜBİTAK bizden bize destek olacak bu konuda. Yaklaşık işte bir Türkiye ekibi bir buçuk milyon lirayla destekleniyor. Türkiye, bizim Bursa Teknik Üniversitemiz yürütücü kurum Türkiye'de, bir de Ankara Üniversitesi'nden bir ekip var. Yaklaşık bir buçuk milyon lirayla bu üç sene içinde böyle bir çalışma gerçekleştireceğiz. Bizim bu deniz salyasını da bir kısmını onun içine entegre etmeyi planlıyoruz. Ki acaba bunu biz biyopestisit olarak kullanabilir miyiz diye. Bir şekilde bunun denizden toplanması gerekiyor. Denizden toplandıktan sonra da bir yerde çürümeye bırakmaktansa bunu yararlı bir ürün. Çünkü bu pahalı bir şey. Çünkü biz bunu laboratuvarda üretmeye çalıştığımız için biliyorum. Bu mikroorganizmaların oluşturduğu bu tür yapılar, agar agar mesela, değil mi? Bu yarışmalardan, MasterChef'ten belki biliyorsunuzdur. Gıdada çok kullanılıyor, çok popüler olmaya başladı. Bu tür polisakkarit yapılar gıda sektöründe, tarım sektöründe, ilaç sektöründe çok sık kullanılıyor. Bunu da bir şekilde bir ürün haline dönüştürme şansına sahip olabiliriz diye düşünüyorum. Tahmin ediyorum da Türkiye'de bu konuda bu yaklaşıma sahip olan biziz. Evet, bunun çevresel sebepleri var. Çevresel bir sorun e, ve bu konuda e, oldukça uzman e, bilim adamlarımız var Türkiye'de. E, bizim de çalışmalarımız onun niçin olduğu üzerine e, olacak ama aynı zamanda biz bunu yararlı bir ürüne dönüştürebilir miyiz kısmına da bakıyoruz.